Siyasetin gündemindeki sıcak başlıklardan biri de başkanlık sistemi tartışmaları malum. En az terörle mücadele kadar konuşuluyor, konuşulmakta. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık sistemi konusunda sarf ettiği parlamenter sistem miadını doldurdu açıklamasına tepki geldi.
Sana kim söyledi parlamenter sistemin miadını doldurduğunu? Parlamenter sistem yerine sivil toplum kuruluşları sistemi mi getireceksin yani? Miadını dolduran parlamenter sistem değil, millet iradesini yok sayan, millet iradesine darbe yapmak isteyen, Türkiye Büyük Millet Meclisi dışında egemenlik platformları oluşturmak isteyen zihniyettir. Başkan olmasam anayasa olmaz. Dert anayasa değildir. Dert başkan olma kariyeridir. on üç yıl boyunca T B M M'yi milli irade olarak gördüğünde şimdi niye görmüyorsun? Nerede meclis başkanı? Anayasayı kim yapacak Sayın Meclis Başkanı?